Bugün sizlerle birlikte tek renk videosu çekeceğim. O rengimiz de pembe olacak. Gördüğünüz gibi pijamam pembe. Neyse arkadaşlar, geçelim. İlk olarak dişlerimizi fırçalayacağım. Yani dişimi fırçalayacağım. Gördüğünüz gibi diş fırçam da pembe. Şöyle. Arkadaşlar ben dişimi fırçalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dişlerimi fırçaladım. Ve şöyle elimi yüzümü de sileyim. Bugün arkadaşlar her şey pembe olacak. Gördüğünüz gibi kameram da pembe. Sonra üstümü değiştireyim. Arkadaşlar bakın, bu elbisem de pembe. Bugün her şey pembe olacak. Çünkü tek renk videosu çekiyorum. Bugün tek renk videosu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımın ismini değiştirdim. Toca Life Lila yaptım. Umarım takipten çıkmazsınız. Çünkü hep Toca Life videosu çekmek istiyorum ben. Siz de isterseniz çekeyim. Siz de severseniz devamı gelecek böyle Toca Life videosu. Neyse arkadaşlar, kahvaltı tek renk, pembe bir şey yok arkadaşlar. Yemek olarak pembe bir şey var mı bilmiyorum. Bir reçel var. Reçel birazcık kırmızı gibi. Evet, kırmızı ama pembeye de kaçıyor. Rengi azıcık. Neyse, reçelli ekmek yiyeceğim arkadaşlar kahvaltıda. Reçel de pembe sayılır değil mi arkadaşlar? Neyse şöyle ekmek. Dur, şuradan ekmek alalım. Arkadaşlar kahvaltımı hazırlayıp geliyorum. Kahvaltımı hazırlayayım. Görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltımı hazırladım. Evet, gördüğünüz gibi reçelli ekmek yaptım. Burada da pembe tabak var. Yani burada da pembe bardak. İçinde de çilekli meyve suyu var. Çilekli meyve suyu da pembe. Neyse. Kahvaltımı yapayım.
Arkadaşlar kahvaltımı yaptım. Ben buraları toplayıp geliyorum yani tabakları. Evet arkadaşlar, tabakları topladım. Ve artık arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar ben sizin için saçımı pembeye boyatacağım. Yani şu an kuaföre gideceğim. Ve şuradan kredi kartımı alayım. Arkadaşlar bu kredi kartı mavi ama pembe kredi kartı bulamadım. O yüzden bu olur mu yani, mavi sayılır değil mi arkadaşlar yani. Çünkü neyle boyatacağım? Kredi kartsız boyatamam çünkü para yok. Neyse. Yanlışlıkla telefonu <laughs> çaldırdım. Neyse. Kuaförde görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuaföre geldim ve çok heyecanlıyım. Neyse. Merhabalar. Aa, merhabalar hanımefendi. Ne için gelmiştiniz? Bu arada çekim yapmaya izniniz var mıydı? Ben Toca Life Lila. Pardon hanımefendi, özür dilerim. Pardon Lila Hanım. Neyse, önemli değil. Ben saçımı boyatmaya gelmiştim. Tabii şöyle buyurun. Orada size yardımcı olurlar. Tabii tamam. Merhabalar. Aa, merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Ne için gelmiştiniz? Bu arada çekim yapmaya izniniz var mıydı? Ben Toca Life Lila. Aa, Lila Hanım hoş geldiniz. Ne için gelmiştiniz? Ben saçımı boyatmaya gelmiştim. Tabii boyatalım. Hangi rengi boyatmak istiyorsunuz? Ben pembe boyatmak istiyorum. Sizde böyle güzel pembe var mı? Tabii bir bakalım. Şöyle bir pembemiz var ama bu birazcık mor gibi. Bir de şöyle pembe var. Hangisini istersiniz? Ben o pembeden istiyorum. Bu pembeden. Evet. Tamam, pembeyi alıyorum. Arkadaşlar ben saçımı boyatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, saçımı boyattım. Şu an saçımı yıkıyor abimiz. Hanımefendi saçınız bitti şu an. Yıkadım saçınızı. Şu an işimiz bitti. Ve saçınız çok güzel oldu hanımefendi. Muhteşem. Ya, önce benim için güzel olmadı ama. Arkadaşlar sizce saçım güzel oldu mu? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Benim için güzel olmadı ama neyse. Sizin için boyattım arkadaşlar. Neyse, iyi günler. Teşekkür ederim saçımı boyattığınız için. Size de iyi günler hanımefendi. Ücretim ne kadardı? Ücretiniz 200 TL. Oo, çok pahalı değil mi? Oha yani bu kadar da beklemiyordum. Neyse artık ödeyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Ben bu kadar pahalı olduğunu beklemiyordum. Neyse ben parasını ödeyeyim. Kart geçerli mi? Tabii hanımefendi. Kartımız geçerli. Tamam. Düdüt. İyi günler size de hanımefendi. Neyse arkadaşlar, Luna Park'a mı gitsek yoksa kafeye mi gitsek? Bence Luna Park'a gidelim. Bence de Luna Park. Arkadaşlar Luna Park'ta görüşelim. Evet arkadaşlar, Luna Park'a geldim. Ve hangisine bineyim arkadaşlar? Şu dönme dolaba binelim mi arkadaşlar? Bence de bu dönme dolaba binelim. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Ne istemiştiniz? Ben şu dönme dolaba binecektim. Tabii buyurun. Şöyle buyurun. Tam da pembe denk gelmiş arkadaşlar bize. Hazır mısınız hanımefendi? Çalıştırıyorum. Hazırım hazırım. Çok heyecanlıyım hem de. Hızını yükseltiyorum. Aa, çok eğlenceli. Uhu. Uhu. Çok eğlenceli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceliydi, bindim. Ve aşırı çok eğlendim. Bu arada teşekkür ederim. Rica ederim, her zaman bekleriz. Kolay gelsin. Size de iyi günler ama hanımefendi. Arkadaşlar başka neye bineyim? Trene bineyim mi arkadaşlar, hızlı trene? Hızlı trene binince görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı trene geldim. Şu an bineceğim. Merhabalar, buranın sahibi siz misiniz? Evet, benim hanımefendi. Ben hızlı trene binecektim. Tabii buyurun şöyle. Hanımefendi hazır mısınız? Hazırım, hazırım. Çok heyecanlıyım. Başlatıyorum. Uhu, çok eğlenceli. Uhu. Yuppi. Evet arkadaşlar, bindim, çok eğlendim, çok eğlenceliydi. Bu arada teşekkür ederim. Rica ederim, iyi günler. Size de iyi günler. Arkadaşlar bir de Adalet Kulesi'ne binelim mi? Bence Adalet Kulesi'ne binelim. Adalet Kulesi'nde görüşelim. Evet arkadaşlar, Adalet Kulesi'ne geldim. Şu an bineceğim. Merhabalar, buranın sahibi siz misiniz? Evet, buranın sahibi benim. Ben şuradaki Adalet Kulesi'ne binecektim. Tabii buyurun. Hanımefendi başlatıyorum. Başlat başlat, çok hazırım.
Aa! Çok korkunçtu. Ay, elim ayağım titriyor şu an. Bu nasıl bir şeydi? Keşke bilmeseydim. Çok kötüydü. Niye baştan uyarmadınız? Hanımefendi siz bilmek istediniz. Ne yapayım? Ha, İnsan baştan uyarır yani. Yere çarpacağını bilmiyordum. Çok korkunçtu. Ay, elim ayağım titriyor şu an. Neyse ya, geçti geçti. Ay. Şurada bir şeyler yiyeceğim ben. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Ne için gelmiştiniz? Ben bir şeyler yiyecektim. Sizde böyle pembe bir şeyler var mı? Mor var ama. Pembe yok da mor var. Arkadaşlar olur mu? Olmaz değil mi? Aa, dur bakayım dur. Şurada pembe şey var. Yer misiniz? Ay? Şöyle bir şey. Olur olur, yerim, fark etmez zaten. Tamam. Ben hemen içecek ister miydiniz? Olur. Ama pembe olsun. Pembe olsun. Ödemiş oldum şeyini de. Tamam. Afiyet olsun. Teşekkürler. Ücretim ne kadardı? Ücretiniz 300 TL. Ne? 300 TL mi? Niye bu kadar pahalı satıyorsunuz? Hanımefendi bu devirde böyle yani pahalı satıyoruz. Hem onu pembe şey, yediğiniz pembe şeyin içine gıda boyası falan, renklendirici öyle şeyler katıyoruz. O yüzden pahalı satmak zorundayız. Tamam ya. İnsan var ya, resmen kazıklıyorsunuz. İyi günler. Size de iyi günler. Her zaman bekleriz.
Evet arkadaşlar, çok şey yaptık. Pembe, her şeyimiz pembe oldu. Artık eve gidelim arkadaşlar. Evde görüşelim. Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz bilmiyorum artık. Orasını da neyse. Akşam yemeğinde görüşelim arkadaşlar. Yani evde görüşelim. Evet arkadaşlar, eve geldim. Bugün çok eğlendim arkadaşlar. Ve akşam yemeğinde ne yiyeceğimi bilmiyorum. Yani tavuk pembe ama piştikten sonra rengi değişiyor. Az pişirsem belki rengi değişmez. Hala pembe kalır. Az pişireceğim. Arkadaşlar ben yemeğimi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimi hazırladım. Gördüğünüz üzere ve eti çok az pişirdim. Çünkü neye derseniz yani videoda dediğim gibi pembe kalsın diye. Neyse yemeğimi yiyeyim ben. Evet arkadaşlar, yemeğimi de yedim. Ben buraları toplayıp geliyorum, yani tabakları. Evet arkadaşlar, tabakları topladım. Ve artık yatacağım. Çünkü akşam da oldu. Neredeyse gece oldu resmen. Bakın gördüğünüz gibi gece oldu. Ve artık ben yatayım. Çok geç oldu saat zaten. Ve bu tür renk videolarında fazlasını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz renk videolar gelsin, yani gelmesini istiyorsanız videomu beğenin yani. Mesela kırmızı yapabilirim, mavi, yeşil. Siz yorumlara yazın hangi renk yapayım. Tek renk videosunda. Artık dişlerimi de fırçalayıp yatacağım arkadaşlar. Yani bayağı bir tek renk videosu oldu. İşte. Neyse arkadaşlar, ben dişlerimi fırçalayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, dişlerimi fırçaladım. Yüzümü sileyim. Artık geç oldu bayağı bir.